Biz bir yere kadar gidip geleceğiz.
Arabaya geçin abi.
Hmm. Şş bana bak. İsmet abiye söyleyiver, biz bir yere kadar gidip geleceğiz. Tamam mı lan?
Tamam abi, söylerim.
Leş, leş. Belim koptu.
Ne?
İçim acıyor resmen. Ben, ben ona güvendim. Dükkanı açması için on beş bin euro verdim. Yapılır mı be? Yapılır mı bu bana? Ha? Herkesten çok güvendim. Herkesten çok güvendim. Herkesten.
Güle güle oğlum, annene selam söyle.
Söylerim, hoşça kalın.
Güle güle.
Aa, ayrıca anneni tebrik ederiz, nişanlanmış. Hayırlı uğurlu olsun.
Söyledim.
Gizli bir şey değil ki.
Tebrikler.
Sağ olun.
Hah, saat gibi.
Ah.
Güle güle Sinan.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben seni geçireyim.
Peki.
Kızım, sırtına bir şey al.
Geleceğim şimdi. Annene anlatacak mısın? Anlatma bence, iş büyümesin.
Bakarız. Menekşe'nin Halil'i senin telefonundan aradığını niye söylemedin? Numarayı biliyorsun.
Bizimkiler daha fazla karışsın istemiyorum. Babamı kandırmak kolay. Ya bir şekilde verirse abisine kocasına?
Plakayı da aldın.
E ne olur ne olmaz diye.
Hı.
Bu kız için bir şeyler yapmak lazım.
Tamam.
Ablam haklı.
Dur dur dur. Yavaşla.
Hı hı. Ne oldu?
Aa, Sinan! Bin bin bin! Sinan yürü!
Yürü. Dur dur. Dur burada.
Bacım, konuşalım biraz seninle.
Ne oluyor?
Sen söyle, ne oluyor?
Gidin be!
Bir şey biliyorsan söyle.
Anne!
Bağırma kızım. İmdat! Bağır, bağırma kızım, ne bağırıyorsun ya? Bağırma.
Oğlum ben dedim sana, biliyor bu herif.
Bağırma. Zarar vermeyeceğiz. Menekşe nerede söyle. Ne oluyor Mustafa?
Yürü yürü. Yürü.
Mustafa ne oluyor?
Anne!
Yürü.
Aa, İmdat! İmdat! Ah!
Ne bağırıyorsun? Bir şey soracağız. Menekşe nerede diye soracağız.
Ne yaptın abi? Başımıza tonla iş açacak. Ya ne bileyim ben be, bir sus ya. Ah! Bir de elimi ısırıyor.
Ben şunu Canay'a vereyim.
Affedersin, iznini isteyeceğim. Seni düşüncelerimle bırakayım.
Canay! Canay!
Sadece bir örümcek. Öldür.
Yok. Sinan'ın arabası da yok. Nerede bunlar?
Sahile gitmişlerdir.
Aa, bunlar da çok oluyor ama. Of, haber vermeden.
Tamam tamam ben arıyorum.
Efendim Kemal amca.
Neredesiniz oğlum?
Yoldayım, eve gidiyorum.
Canay nerede?
Çıktı yukarı. Çıkmadı mı?
Allah Allah.
Ne oldu?
Eve çıktı diyor.
E nerede bu kız?
Ben bakarım.
Pardon.
Yorgunsun tabii. Hadi yatalım.
İyi geceler.
Aa, iyi geceler.
Sen yatmıyor musun?
Ben de yatıyorum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kim?
Bilmiyorum.
Alo. Benim Mustafa.
Ne istiyorsun?
Ne istediğim belli.
Benim seninle konuşacak tek kelimem yok.
Kapatma!
Söyle.
Söyle balcılara. Kızları elimde.
Ne?
Menekşe'ye karşı balcıların kızı.